Boşuna çıktım, gene indim. Neden çıktım, neden indim bilmiyorum. Dolara döndüm yani resmen. Şiddetimden bu bile yıkıldı. Şimdi kalsın. Sigortam yok ama. Tamam. Ama, ama kitap lazım. Kitapların düşmesine dayanamam. Efendim hoş geldiniz. Ben Turkuaz Derneği Yönetim Kurulu'ndan Mustafa Ali Harman. Ee, uzun bir pandeminin verdiği, pandemi döneminin uzun sürmesinden dolayı epey paslandık, sıkıldık, kapandık, açıldık, fermuara döndük. Yeter artık dedik arkadaşlarla. Sonbahar ve Aşk isimli bu programımızı elimizden geldiği kadar hazırlamaya çalıştık sizler için. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keyifli bir akşam olsun inşallah. Öğretmen, yazar ve şair Yurdagül Kılınç, Ankara'da liseyi bitirdikten sonra Almanya'ya yerleşti. Meslek öğrenimi gördü, yazdığı şiirler Türkiye'de edebiyat dergilerinde yayınlanıyordu. Daha sonra bu şiirleri Sandal Sefası Değil isimli şiir kitabında topladı. Bu kitap tükendi ve ikinci baskıya hazırlanıyor. İkinci çocuğunun dünyaya gelmesinden sonra akşam okulunda üniversiteye giriş hakkı sağlayan lise mezuniyetini tamamladı. Ardından Stuttgart Üniversitesi'nde Germanistik, felsefe ve pedagoji öğrenimi gördü. Aynı zamanda Turkuaz Yönetim Kurulu üyesi de olan Yurdagül Kılınç, şimdi kendisi öğretmen olarak öğrencilerini lise mezuniyetine hazırlıyor, hazırlıyor. Avukat bir anneyi, onun hırsız kızını ve kayıp babayı konu alan ilk romanı Önemsiz Şeylerin Kitabı ise iki bin on sekizde okurla buluştu. Yurdagül Kılınç'ın Almanca kaleme aldığı ikinci romanı Die Liebesgeflüchtete, Aşk Mültecileri, önümüzdeki günlerde okurla buluşacak. Şimdi sevgili arkadaşımız Yurdagül Kılınç'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Çok beğendim. Önce onu söyleyeyim. Eline sağlık. Devamını diliyorum ki devamı gelecek. Okurlarımıza da söyledik. Şimdi birkaç sorum olacak sana. Ee, kitapta bir avukat anne Göksel, onun kızı Çayıl ve on iki Eylül'den on iki Eylül döneminde yurt dışına kaçmış babaları Selim'in bir hikayesi var. Hikayesini anlatıyorsun. Çayıl hırsız.
Kitapta. Yani kız hırsız ama annesi avukat. Bu denklem nasıl oluştu?
Evet.
Biraz ipucu versen.
Evet, şiir, e, kitapta, romanda en ilginç olan şey belki de bu, avukat kızın hırsız annesi. Şimdi Çayıl e, hırsız bir kız, romanın baş kahramanı. Ya, e, fakat bu kahraman bir özürlü bir kahraman. Kahraman, roman kahramanları çoğu kez böyle üstün insanlardır. İşte onları severiz, gıpta ederiz, bir, bir şeyler yaparlar. Fakat bu kahraman hırsızlık yapıyor. Genç bir kız, liseyi yeni bitirmiş, üniversitede okuyor. Çok zeki bir kız, çok zayıf, cılız bir kız. Kendisini yalnız hissediyor, evlere giriyor, evlerden ufak şeyler çalıyor. Bu bir kahve fincanı, bu bir mektup, eski resimler, çok merak ediyor eski resimleri. Maddi değeri hiçbir şekilde olmayan şeyleri alıp evine götürüyor. Hatta bir dosyası var, orada yazıyor nereden ne aldığını unutmamak için. Ben devam edeyim mi? Senin soruların var mı?
Ee, birkaç tane daha var.
Tamam, bu ama Çayıl'la ilgili kısa bir bölüm okuyayım öyleyse.
Tamam.
E, Hırsızlığını yaparken çok ilginç bir şekilde bir de defter tutuyor. Defterin ismi Öne, e, Şeylerin Kitabı. Oraya e, fikirlerini yazıyor, insanları anlamaya çalışıyor, insanların e, birbirleriyle olan ilişkilerini kavramaya çalışıyor. Bu sebepten dolayı insanların eşyalarıyla ilgileniyor. İnsanlarla ilgilenemediği için eşyalarına dönüyor. Ve bu fikirlerini insanlarla ve insanların kendi eşyalarıyla olan ilişkilerini bir kitaba geçiriyor. O kitaptan çok kısa bir bölüm okuyacağım. Gözlüksüz bir şey yapmam mümkün değil. Şöyle yapalım. Bu e, kitaba da e, her yazdığı bölüme de bir isim koyuyor. Bu bölümün adı da İnsana Bak, Evini Gör. İnsanların içinde yaşadıkları evlere karşı olan tutumları kendi iç dünyalarını yansıtır. Hayata tutunduğu iplerin çürük olduğunu hisseden bir insan geceleri kabus görür. Geceleri kabus gören bir insan evin elektrik ve suyunu, gaz ocağını, bütün kapı ve pencerelerini defalarca kontrol etmeden yatmaz. Böylesi temkinli bir insan kendisini hayatta tutan şeylerin, başarısının, parasının, sevdiklerinin aslında hiç de sağlam ve kalıcı şeyler olmadıklarını kanıtlayan ayrıntılar arar ve bulur. Bu da yine daha fazla korkmasına ve daha fazla temkinli olmasına yol açar.
Parça kendinden bir bölüm var mı sende?
Edebiyatta, edebiyatta bilinen bir şey, eğer bir yazar derse ki e, benden hiçbir iz yok, yalandır. Mutlaka bir şeyler var benden. E, mesela benim on yedi yaşından sonra Almanya'ya gelmemden izler var. Çayıl'ın özlemlerinden izler var. E, Çayıl'ın e, hırsızlığıyla ilgili biraz daha kalırsam benden kalan izleri belki daha e, yakın bir şekilde anlatabilirim. Şimdi Çayıl'ın hırsızlığının arkasında sırf insanları merak etmesi değil, babasız olması yatıyor. Ve bu babasızlık e, biraz sonra da bahsetmek istediğim bir olay, beni çok etkileyen bir olay. E, Çayır'ın babası gitmiş, e, on iki Eylül zamanında o bin dokuz yüz seksenler karmaşasında kaybolmuş. Benim çünkü bir arkadaşım vardı, çok küçüktüm, o zamanlar ilkokuldaydım. Onun babası gerçekten kaçmıştı ve bir haber alamamışlar. Ben sonra aslında bu e, Alev'di ismi, kızla bir ilişkim olmadı, yani duymadım daha sonra neler olduğunu. Aklımda kalmış. Romanı yazıp bitirdikten sonra kendi kendime sordum, dedim bu nereden çıktı şimdi, babası kaybolmuş bir kız. E, düşününce aklıma geldi, o beni çok etkilemişti. Kızın babası kaçmıştı ve hiçbir haber alınmamıştı. Sanırım onu biraz yansıttım. Ee,